Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalma çekiyorum. Ben de oyunu yeni yükledim. O yüzden her şey sıfır. Yani hayatta kalmaya çalışacağım. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlayalım. İlk önce şurada koyunları gördüm. Koyunlar önemli. Hemen şunları öldüreyim. Yatak yapalım. Evet arkadaşlar, son o kaldı. O da öldü. Evet, şimdi 3 tane yünüm 3 tane evet yün oldu. Şimdi hızlıca gidelim ve odun toplayalım buradan. Evet. Şurada hemen bir ağaç var. Hemen keseyim. 3 tane yetecek. O yüzden 2 tane yeter ya. Çünkü crafting table'da yapacağım. Evet, hemen arkadaşlar şöyle yapalım. Sonra şunu da şöyle yapıp bir tane yaptık yapalım ve daha sonra şunu koyup şu şekilde koyalım. Şunu da koy. Şöyle yatağımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi ise birkaç daha odun kesip hemen eve başlayacağım. Çünkü akşam olunca zombiler gerçekten yorucu oluyor. Evet arkadaşlar, 45 tane topladım. Daha toplayacağım. Şimdi burada kum var. Kum toplayalım. Bununla da cam yapacağız eve. Evet arkadaşlar, 46 tane de kum topladık. Evimi böyle yakınlara yapacağım. Hatta böyle buraya yapabiliriz evimizi. Ama şu var. O yüzden karşıya da yapabiliriz. Ben de evimin yerini bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimin yerini buldum. Burası güzelmiş. Şöyle ben bunları kırayım. Şöyle bir alan açtım. Şimdi buraya zaten büyük bir ev yapmayacağım. Şimdi canım nasıl gitti onu merak ediyorsanız söyleyeyim. Ben şimdi bir yere gittim. Sonra geldiğimde ölmüştüm. Akşam olmuş çünkü zombiler gelmiş. İşte sonra doğduğumda yani doğduğum yere yakın olduğum için yerimi hemen buldum. Sonra da şey yaptım. Buraya geldim. Burada da zombiler vardı. Onlarla savaştım.
O yüzden olmaz. Şimdi şöyle. Bu taraf olacak. Hatta iki kapı olacak. Biri şu tarafa açılsın. Aynen. Biri şöyle açılsın. Aynen. Şöyle olsun. Diğer ikisi de burada olacak. Buraya bir kapı yapalım. Bir tane şuradan açılsın. Aynen. Şöyle. Arkadaşlar niye kullanıyorum? Çünkü daha tahta toplayamadım. Şöyle. Ama ilerideki bölümlerde tahtadan veya daha taştan falan yaparım. Şimdi şöyle bir kat daha açalım. Evet, şu şekilde. Bu konuda zaten buradan kazdıklarım almıştım. Başka kum. Ya galiba bir daha kum toplamamız gerekecek.
Bence bir daha kum toplamamız gerek. Ben toplayıp geleyim o zaman. Çok yavaş kazılıyor. Bence ben taştan yapayım. Yani zaten bende o şey var. Şuradan taş alacağım hemen. Şöyle koy. Şunu dönüştür. Şöyle çubuk da yapalım biraz. Daha 4 tane şu an yeter mi? Yok. Bir tane daha alalım. Sonra şöyle. Şöyle. Kürek böyleydi, evet. Böyle alalım. Şunları geri yerine koyalım. Hatta şöyle bir envanterimizi düzelim. Şunu at buraya. Bu tohumlarla şey yapacağım. Şu da gelsin ya. Tohumlarla arkadaşlar tarla yapacağım.
Daha hızlı kazıyor böyle. Aa, ben taştan yapacaktım. Neyse. Bu videoya taştan tane yaparım. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı kazıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi şey kırıldı. O yüzden şimdi şeyden yapacağım. Taştan yapacağım. İlk önce bir kazma yapalım. Şöyle. Hemen kazmamızı yaptıktan sonra birazcık taş lazım. Çünkü birkaç tane yapacağım için 5 tane yeter. Sonra tamam. Şimdi şöyle koyuyoruz. Şurada şöyle 2 tane koyalım. Şöyle yeter gibi. Ya da birkaç tane daha mı yapsak? Yapalım ya, ne olacak? Şöyle 8 tane yeter. Şunları koy. Şunları şöyle üçerli dağıt. Sonra şöyle koy. Tamam. Son dal. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle 8 tane oldu. Ne 8 ya? 5 tane oldu. Şimdi daha da hızlı kazmaya başladık. Oo, çok iyi. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı kazıyor artık. Arkadaşlar bayağı bir kazdım. Şimdi evimize devam edelim.
Şöyle, tamam, tamam. Şimdi şöyle birleştir. Neden geçmiyor ya? Neyse böyle tamam. Buraya koyduk mu? Evet. Şimdi çok şekilsiz buraya. Bir tane daha, bir tane şöyle yapalım ya. Taş şuralara iki tane olsun. Şöyle. Buralara iki tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan, tamam. Buraları böyle yapalım. Çünkü burası tarlaya açılacak. Burası böyle denize açılacak. Bir kat daha yaparız ya sonra. Şimdi evet arkadaşlar kapatalım. Üstünü çıkalım ya.
Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi akşam oldu, hemen uyuyalım. Sonra şey yaparız. Yani diğerlerini yaparız. Diğer gerekenleri yapalım. Şimdi cam yapacağım. Cam yapmamız için fırın lazım. Hemen şuradan taş toplayıp fırın yapalım. Şöyle 9 tane alalım. 3, 4, 6, 7 ve 8. Daha 8'di galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. 9 olmuş. Neyse. Şöyle. Fırın. Fırın da tamam. Şimdi gidelim fırınımızı koyalım. Şöyle. Koyduk. Crafting table da buraya koyabiliriz. Ya da şöyle yapalım. Oraya maden yapacağız zaten. O crafting table oranın olsun. Bunu da şuraya da yenisini yapalım biz. Hemen şurayı da koyalım. Şimdi bize kömür lazım. Gidip kömür yapalım arkadaşlar. Aa, et lazım. Eti pişmiş yapalım ya. Daha çok şey yapıyor. Bunu da pişirsek bir şey olmaz. Şöyle bu pişsin. Şimdi madene gideceğim. Kömür almam lazım. Belki element falan buluruz. Sonra geziye çıkacağım. Belki bir şeyler buluruz. Köy falan. Şimdi bu oldu. Tamam. Şimdi hemen bunu yiyelim. 3 tane gördüğünüz gibi. Evet, şimdi daha hızlı koşabiliyoruz. Hemen buradan kazma başlayalım.
Evet, şöyle bir giriş yaptım. Şimdi yerden kazmaya başlayalım. L. Neyse. Yenisini hemen yapalım. Şöyle. Bunlar yeter bize. Al işte. Neyse. Hemen yeni çubuklar yapalım. 12 tane çubuk yaptım. Taş yapalım. 2, 3. Şundan da 3 olsun. Evet, şöyle bundan da 3 olur. Şu küreklerimizi de şuraya koyalım. Bunlar burada. Şunu da şuraya. Şöyle şunu şuraya. Hemen. Bunu buraya, bunları öne. Tamam. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bakın daha hızlı başladı. Bir tane daha yapalım. Yavaş yavaş böyle aşağı ineceğiz. Geniş yapınca daralınca çok sevmem. Dar yerlere, dar yerlere. Tamam. Akşam oluyor. Şu an kömür bir şey çıkmadı. Şöyle.
Bir kömür çıktı sonunda. Hemen alalım. Hiçbir şey göremiyorum ama. Şöyle çıkalım şunun üstüne. Şu demirleri de alacağım. Bununla kova yapıp mesela tarlamıza su götürürüz. Ondan sonra bayağı şeyler yaparız. Lan bu demir değil mi? Raw iron. Evet, Türkçe oldu. Ham demirmiş. Ham demir. O ne demek bilmiyorum ama. Evet, şöyle hemen. Eriyebiliyor değil mi bu? Evet. Evet arkadaşlar, bu erisin. Biz de o zamana kadar. Tamam. Şimdi biz madene devam edelim. Burada başka bir şey yok. O zaman aşağıya doğru devam. Lan. Bu ne? Bu ne lan? Bakalım. Elmas gibi bir şey karışımı gibi. Adı ne ki bunun? Bakırmış. Şu ses dışarıdan mı geliyor ya? Biz buradan nasıl çıkalım? Şöyle. Bugün bence bu kadar maden yeter. Ha, burada zombi. Kılıç yapalım hemen. Lan geldi. Ananı. Evet arkadaş. Haha. Ölüyorlar. Gel bir tane de ben vurayım. Tamam. Sabah oldu arkadaşlar. Güzel. Hepsi ölecek zaten. Bence biz bu biraz keşfe gidelim. Çünkü bir şey bulamıyoruz. Demirlerimiz erimiştir bence. Gidelim bakalım. Bunları da eritelim. Bakırı. Şöyle bunları yemeyelim ya. Bu değildi bu. Ha.
Bunları al. Bunu al. Gidip kendimize yemek bulalım. Çok az canımız kaldı çünkü. Kılıç yapalım ilk şuradan. Bir tane de demir kılıç yapalım ya. Şunlarla da şey yapacağız şöyle. Nasıldı ya? Böyle miydi? Öyle bir şeydi. Tamam, gelsinler şimdi. Zombi yiyemeyiz. Örümcek de yenmez. Gidelim. Ne bulabiliriz? Koyun. Tamam, koyunu yiyebiliriz. Hem fazladan yatak, yün yani. Yünle zaten tek yatak yapılmıyor. Halı falan yapalım. Evet. Gelin gelin gelin. Bunu da yiyelim. Ve birinci videomuzu burada bitirelim. Hemen. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atabilirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse ikinci seriye devam edeceğiz. Herkese bay bay.